Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebina Resulina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Şeyhül Ekber Muhyiddin Arabi, Türklerde saadet ve muzafferiyetler vardır buyurmuş yazdığı eserlerinde. Efendim, bugünlerde yükselen trendle her alanda ülkemiz bir sıçramada, ilerlemede iyiye doğru devam etmekte yolculuğuna. 9 yıllık rahmetli Erbakan'ın kurduğu bir Türk teşkilatı bugün NATO'sunu, Türk ordularını 3 milyona yakın aldığı kararlarda herhangi bir Türk devletine, İslam ümmetine yapılacak saldırıya birlikte Türk NATO'su, Turan Birliği müdahale edecek. Türk Devletleri Teşkilatı Avrupa'nın ortasındaki Macaristan dini İslam olmadığı halde Viktor Orban, biz de Türk'üz, biz de Türk dünyasının doğudaki batı yerleşkesindeki parçasıyız. Bu yüzden biz de sizinle beraberiz, bizi de birliğinize alın diye gözlemci devlet statüsünü alarak yerini aldı. Efendim, dünya her taraftan etrafımızı ateş çemberiyle, savaşlarla sarmış. Ülkemizi hedefleyen bir Siyonist teşkilat beyin var. Efendim, yapmadığı bir kötülükler kalmadı. 1923'te devraldığı ülkemizi 2007'de fiilen 15 Temmuz'da da muktediren resmen kaybetti. Efendim, ülkemizde hiçbir iktidar 1919 Sultan Abdülhamit'ten devraldıkları Osmanlı Devleti'nden bugüne kadar 2015'e kadar hiçbir hükümet, devlet başkanı, başbakan iktidar olmuş ama muktedir olamamış. Milletimize Rabbül Alemin yakıştığı, milletimizin olduğu hal üzerine zamanımıza böyle bir liderler nasip etti, yönetimler nasip etti. Allahü Teala vaat ediyor. Siz nasılsanız başınıza sizden bir lider veririm diyor. Rabbül Alemin Başımıza gelecek lideri bizim yaşantımıza göre belirliyor. Seçimi biz yaşayarak, takdiri de Rabbimiz o lideri başımıza getirerek yapıyor. Efendim, önümüzdeki 2023 Kudüs'ün fethine mazhar olacak inşallah. Türk Turan İslam Birliği aşağıda Ümmet Birliği Afrika ve Arap Yarımadası'na doğuya doğru ilerleyecek ve yine Muhyiddin Arabi'nin söylediği müjde, Rabbul Alemin Türklere 10 Osmanlı gücünden daha bir güçlü bir Osmanlı devleti verecek. Bu defa dünya hakimiyeti, adalet dağıtması, dünyaya bir düzen getirmesi söz konusu olacak. Devletimiz devlet aklıyla, aksakallılarla, 2500 yıllık ordusuyla, derin devletiyle her şeyi yerinde ve zamanında vaktinden önce planlayarak ilerliyor. 3-5 soysuz aramızdaki hain çapulcuların attıkları birkaç iftirayla bu devlet sarsılmaz. Burada gördüğünüz Başbakan Viktor Orban, kendisi Türk orijinli Hristiyan, Macaristan'ın başbakanı, Avrupa'daki açmazlık durumlarını, iflaslarını, enflasyonu anlatıyor. Avrupa'da bir irade yok. Amerika'nın peşine düşmüşlük var. Amerika'da Avrupa'nın menfaatlarına hareket etmiyor, zararına hareket ediyor. Biz Macaristan olarak buradan çıkış arıyoruz diyor. Türkiye dünyanın aldığı hiçbir karara uymuyor. Benim kendi iradem, kendi milletim, kendi menfaatim var diyerek dünya ortasında barış, denge sağlamaya çalışıyor. Savaş değil, barış. Dünya beşten büyük. Efendim, Birleşmiş Milletler'in yeniden yapılanması dünyaya söz sahibi olanlara bizim de söyleyecek sözümüz var diyor. Efendim, kim ne derse desin, takdiri Rabbül Alemin veriyor. O istemeden hiçbir şey olmaz. Onun istediği biz Rabbimize yakışan bir ümmet, Müslüman, Türk milleti olmamızdır. Başımıza da Sultan Fatih Yavuz Kanuni vereceğini ifade ediyor. Biz Allah'ın dediği gibi olursak başımızdaki liderimiz de aslan gibi, Fatih gibi, Yavuz gibi Mert olur, sert olur. Selamünaleyküm, hayırlı günler efendim.